Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. İlklerin ve Enlerin Okulu dünyanın saygın üniversiteleri arasında her daim ilk 50'de, yüzde yer alan üniversitelerimizden, gururlarımızdan bir tanesi. Değerli konuğumuz İstanbul Teknik Üniversitesi'nin rektörü. Aynı zamanda İTÜ ETAP Vakfı'nın başkanı ve Doğa Koleji'nin kurucu temsilcisi çok sevdiğim değerli akademisyen Profesör Doktor Sayın Mehmet Karaca hocamız bizlerle birlikte şeref verdiniz. Hoş bulduk. Ben de kendimi bir itülü olarak Aynen. söyleyebilirim. Tabii. Evet ne mutlu. Şimdi e, hocam e, pandemi süreciyle birlikte öğrencilerin hep e, şey yaptığı, dillendirdiği bir şey var. İşte e, neler değişti, hangi meslekler ön plana çıktı, e, bundan sonraki süreçte hani e, hangi meslekler daha geçerli olacak? Öncelikle bu ifadeye katılıyor musunuz? İTÜ'de bu pandemi süreciyle birlikte bir takım değişiklikler oldu mu ve, e, yahut da olacak mı? Ne dersiniz? E, tabii ki yani dünya değişiyor sadece İTÜ değişmiyor, bütün dünya değişiyor örneğin Harvard Cambridge e, tümüyle önümüzdeki dönemi online eğitim yapacaklarını söylüyorlar. Yüz yüze eğitim yok. E, öyle en azından şey. öyle şu andaki gündemimiz de o. Eee de tabii buna hazırlanıyor. Hı hı. E, kısmen yani bir hibrit modele doğru gideceğiz. Hı hı. hı. E, onu hazırlıklarımızı yaptık. Yani kısmen yüz yüze olabilir, kısmen asenkron eğitim veya kısmen de senkron eğitime gidip geçebiliriz. Peki şimdi şöyle şeyler de dillendiriliyor. Yani milli eğitim açısından tabii ki hani şu anda dillendirilen şeyler bunlar ama hani Eylül'de okullar açılmazsa kaygısı var. Ekim'de üniversiteler yüz yüze örgün öğretim yapamazsa tümden mesela İTÜ için konuşuyoruz. Tümden Uzaktan öğretime, online eğitime geçebilir miyiz? Yapabiliriz. Mi? Bunu başarıyla yaptık aslında bu geçmiş hı hı. günlerde. Şu anda sınav dönemindeyiz. Tümüyle dönemi senkron yani bir yüz yüze aynı anda eğitim yaparak tamamladık. Bunda da bayağı başarılı olduk. Rakam vereyim şimdi mühendislik hı hı. okulu olduğumuz için hı hı. ama sadece mühendislik değil mimarlık. Hı hı hı. Mimarlık da okumak istiyorsanız ilçeye geleceksiniz. Hatta müzisyen olmak istiyorsanız, müzikle ilgili şeyiniz varsa yine İtalya gelmek zorundasınız. Hı hı. Yani temelinde, onu parası içine söyleyeyim. Hı hı. E biz onu ya başarılı tamamladık. Yani günde ortalama bazen 25 bin, bazen 30 bin öğrenci bir fiil dersleri asenkron yani değil, senkron Bire bir birebir takip ettiler. Günde bir buçuk milyon dakika ders verdik. Günde. Günde. Hı. Yani bu konuda bayağı iyiydik. Hı hı. E, o konuda da bayağı deneyim sahibi olduk. Bu ayrı bir tecrübe, evet. farklı bir deneyim oldu. Yani buna da hazırız aslında. Peki yüz eğitim gibi olmuyor. mu? Olmuyor bu. tabii ki mümkün değil. Peki e, hani teorik dersleri böyle verdik de mühendislik pratik de bir Hı -hı, bakıma. Aynen. E, peki onlar nasıl olacak? Onları kısmen sağ eğitimiyle tamamlayacağız öyle veya böyle. Örneğin ölçme tekniği diye bir dersimiz var. Ya yani, bu eski ismiyle topografi dersi. Hı -hı. Veya sağ jeolojisi mesela Bundan çok spesifik alanda gözleyerek, dokunarak veya mimarlığın proje dersleri. Hı hı. Bir fiil hoca ile öğrenci arasında hı hı. bir aşk meşk ile yapılan hı hı. dersler. Yani müzisyen, işte, hoca, ustak, çırak meselesi. Bunları yüz eğitim yapmak zorundayız yani. Yapay zeka çok dillendiriliyor. Hı hı. E, kısmen de pandemiyle de ilişkilendiriliyor. Geçtiğimiz yıl e, Hacettepe Üniversitesi'nde bu bölüm olarak başladı yapay zeka. Şimdi e, İTÜ'de ilklerin ve enlerin okulu. Yapay zeka konusunda hangi noktadayız? Bir araştırma bakımından hangi noktadayız? Hı -hı. Bölüm bakımından hangi noktadayız? Biz iki yıl önce yapay zeka ve veri bilimi merkezi kurduk. ARGE merkezi. Bu şu anda faal, aktif olarak çalışıyor. Ciddi projeler alıyor. Hı, -hı. Özellikle yurt dışında da şu anda projeler aldık. Hı, Hı Bayağı bu konuda uçaktan, fizikten, bilgisayardan, elektronikten hocalarımız e, beraber çalışıyor. Ama biz Yeni bir dal artık açıyoruz bu. Bir yeni bir açalım. İlklerin verilen okul olduğum için. Yapay zeka ve veri mühendisliği. Hı, hı. Yani burada verisiz zaten yapay zeka olamaz. Tabii ki. Yani Onu değerlendirecek. Hani çünkü. Onu burada de. içine giydirdiğimiz müfredata içeriye hı. biraz da hafif matematik. Çünkü matematik bir ciddi bir düşünme tarzıdır. Evet. Yani tabii. insanların aslında matematikten korkmaması lazım. Hı hı. Yani hukukçunun da matematik bilmesi lazım. Bir sosyal bilimci de matematik bilmesi lazım. En azından ona aşina olması lazım burada derslerin içine mesela e, çok analiz gibi matematik çok uç derslerini almaya çalışıyoruz. Onları müfredatın içine giydireceğiz. E, arkadaşlar bizi unutmasınlar. Yapay zeka ve veri mühendisi çok ilk iyi. kez bu dönem açılıyor. o Öğrenci alacak. Kaç öğrenci alınacak? 40 öğrenci bu dönem alacağız. Bilgisayar Fakültesi altında ama farklı bir bölüm ilk kez. Herhalde bu, tamamen kontenjanına dolar. Evet. Ve puanı da <laughs> bayağı bir büyük aralara tabi yani büyük bir ihtimalle ilk binden öğrenci olacaktır. Hı -hı. Yani bunu bitirdikten sonra e, herhalde dünyada aç kalmaz yani mümkün öyle, değil. Öyle gözüküyor. Yani değil o yeni mesleklerle ilgili sorunuza da o açıdan cevap vereyim. E, artık her şey sayısallaşıyor, dijitalleşiyor. Hı -hı. Yani bu konuda çok önemli yönelecek. Hatta biz klasik mühendislik dallarına işte makina gibi, hı -hı. elektrik gibi, kimya gibi, kimya mühendisliği gibi bu dalları da içeriği değiştireceğiz yavaş yavaş. Hı -hı. Daha çok dijital eğitimi mümkün olduğu kadar içine zirge şey yapmaya çalışacağız. Peki şimdi e, değişim yani çok hızlı oluyor. Yani yarılanma ömürleri e, her şeyin çok kısa. Peki üniversitede buna uyum sağlayabildim mi? Tamam. Yeni nesil bölümler açıyoruz. Yapay zeka ve veri mühendisliği gibi gibi ondan sonra ama sadece bununla bitmiyor. Diğer var olan bölümlerinde. de çağa yararlanma e, ömrüne uyum sağlaması gerekiyor. Yani öğrenciyi de öyle hazırlamak gerekiyor. Bu konudaki girişimler nedir? Bu konuda da ciddi olarak senatomuz zaten yeni dersler koyuyor. Mesela bir, de, bir reklamını yapayım. Biz ARGE hukuku diye bir ders geçirdik geçen hafta senatoda. ARGE hukuku? ARGE hukuku. Dünyada yeni bir olay bu. Hı -hı. Evet patent hukuku var. Fikri mülkiyet hukuku. Bu sertifika mı? Yüksek lisans? Yok yok. Lisans dersi. Lisans. Yani mühendis, mimarlar artık temel bilimci bu dersi seçmeli olarak alabilecek. Çok iyi. Dünyada yeni ve hukukçular da bunu tartıştılar. Hı, hı. Bir hukukçu arkadaşımız var. Hı hı. Yeni bölümü almıştık. Hı, hı. E, böyle bir teklife beraber şey yaptık. Hiç, e, çok farklı bir alan. Hı hı. Önce bir tepki oluştu. 200'e yakın hukukçularla konuşuldu. E, geri mesleme alındı. Hı hı. Ama Çok hoşlarına gitti. Yeni bir alan. Dünyada da ilk olacak bu. Arge hukuku diye bir ders koyuyor. Peki siz yani şu anki bilginiz ama yaşınız 17 olsa tercih yapacak olsanız. E, popüler meslekleri mi seçersiniz? Yani gene itü e, şeyinde konuşalım kapsamında. E, mühendisliklerde popüler olanları mı seçerdiniz? Yoksa gene sevdiğiniz neyse, gönlünüzde yatan aslan neyse onu mu seçerdiniz? Yoksa ikisini bir araya getirmeye mi çalışırdınız? Nasıl? Açıkçası söyleyeyim önce bir temel bilim okurdum. Fizik, kimya, biyoloji, Fizik, biyoloji gibi. veya matematik gibi. Ha, evet. e, matematiği mesela çok ön plan alırdım. Evet fiziği ön plana aldım. Çünkü fizik de matematik olmuyor. Beraber destekleyen alanlar. Zaten bunları okuduktan sonra üstüne istediğini koy. Aynen. aynen. İsterseniz müzisyen olun. İsterseniz hukuka git. Hukuka gidin. İsterseniz sosyoloji okuyun. Fizik. Felsefe okuyun. Ki felsefe de zaten matematikle iç içe, fizikle iç mantıkla. ya yani mutlaka bir temel bilim seçerdim. Ya yani bugün 17 yaşında yeni üniversite seçen birisi olsaydım hiç kulağını kapatır. Matematiği de sadece bir öğretmen, yani sevebilirsin öğretmenliği ama sadece acaba öğretmen mi Aynen. olabilir? Her şey olabilir. Matematikten her şey oluyor. Hı? Çok da net söyleyeyim, hı hı. E, matematik mühendisliği ilk üç ayda mezun olduktan sonra en hızlı iş bulan dallarımızdan bir tanesi. En zevkli bölümlerden. Aynen. Değil mi yani Yazılımcı oluyorlar, farklı bir alana gidiyorlar. Çok her yüksek lisansı farklı bir alanda yapıyorlar, doktora yapıyorlar. Deri mühendisliğine Aynen. gidebilir. Aynen. Mi? Hayır. gibi gibi. Siz Doğa Kolejini çok sevdiniz. Evet. E, çok sahiplendiniz. Şimdi evde şöyle bir hava var mı? E, yani koskoca devasa itüyü yönetiyorsunuz. E, vaktinizin büyük bir kısmını da Doğa Kolejine de verdiniz. Eve vakit kaldı mı? E, kaldı kaldı. <laughs> Biraz sitem ediyorlar ama <laughs> ya, Doğa kendi ismiyle müsamma bir kolej. Aha. Unique yani İngilizce deyimiyle. Tekil bayağı. Peki Akayın. bu doğa olmadan önce e, gönlünüzde böyle bir istek arzu var mı? Bir okul yöneteyim hani okulda da e, şeye e, üniversiteye entegre edeyim. Böyle içinizde kalan bir ukde var mıydı? Var mı? öyle bir deneyimimiz var bizim. E, zaten. yani 2000 yılından yani, itibaren ki ben danışmanken bu işin içindeydim. E, İTÜ Geliştirme Vakfı okulları. Oradan Hayır, cital... Var da o kurulu bir düzende. Şimdi e, doğa kolejini yeni aldınız. E, doğa koleji de kendi falan. içinde çok... Mükemmel bir düzeni var. Özellikle bu e, online eğitimi, uzaktan eğitimi en iyi yapan özel okuldu. Ve teknoloji bakımından da aynen. çok yatırım yapan bir okul. Aynen, okuldu. aynen. Öyle değil mi? Ben, teknoloji. Şu anda da orada bir açılmaya doğru gidiyoruz. Hı hı. Buradan reklam gibi olacak ama hı hı. bir spor lisesi. Yani biz burada her bir bireyi birer değer olarak, cevher olarak görüyoruz. Yani kiminin e, teknoloji aşina olabilir, kimin matematiğe temel bilme, kimin sosyal alanlara istidadı olabilir, yeteneği olabilir. Şimdi sporla ilgili bir ciddi bir yapılanma yapacağız. Bu Çok konuda iyi. da sağ olsun bakanımız bizim önümüzü açtı. Farklı bir reklam daha yapayım ve belki de bir müzik okulu veya konservatuvar türlü bir şey de bak. girebiliriz. Ama ben şu anki yapıda e, Doğa Koleji'nin hiçbir zaman bir özel okul gibi değil. Bir devlet okulu gibi çünkü evet. arkasında İTÜ var. Aynen. Öyle değil mi? Yani İTÜ'nün vakfı var. E, e, İTÜ bir devlet kurumu. E, yani ben o şekilde bakıyorum aynen dediğinize katılıyorum. artık bir devlet okulu gibi. Kesinlikle. Yani devletle iyice iç olmuş bir e, milliyetim diyebilirim. Milliyetimden sonraki büyük ihtimalle. Ha tamam ücretli mi ama bu e, yani bir vakıf yani adı üstüne e, İTÜ ETA Vakfı. Hı. Alınan para gene eğitime harcanacak. Başka bir sektöre kaydırılmış. Yok. Evet. Ama bu dikey yapılanmada İTÜ'nün çok becerileri var. Özellikle geçen sene açtık biz. Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Ortaköy'de. Hı hı. Burada da denizcilik, e, bilişim ve elektronik alanları var. Hı. Orada da inanılmaz yüzde %1'den öğrenci aldık biz. Bu sene de onu evet. bekliyoruz. Hı. Biliyorsunuz mesleki teknik analoji de bayağı parladı bu dönemde bu özellikle pandemi sonrası. O konuda da başarılı. Tamam yani İTÜ ETA Vakfı Doğa'yı almadan önce de Doğa'nın teknolojik bakımından çok büyük yatırımları vardı. Bilişim alanında filan. Şimdi İTÜ aldıktan sonra başka neler değişecek Doğa'da veya değişti diyelim. Aslında İTÜ kendi yapısını değiştirmiyor tabii. Burada bir Gayet araştırma evet. üniversitesi evet. burası. Yani yok yok doğada neler değişiyor? Doğada bu araştırma gelinimizi oraya taşımak. Şimdi artık ARGE ve benzeri alanlar özellikle bilişim sektöründe, ta ortaokul ve liseden başlıyor. Yani Kesinlikle. Siz bu konuyu çok iyi biliyorsunuz. Hı hı hı. ve Biz burada acaba oradaki yeteneğe nasıl dokunabiliriz? Hı hı. Oradaki çevre alıp üniversiteye daha nasıl iyi hazırlayabiliriz? Hep bunu burada deneyeceğiz, burada yönetmeye çalışacağız. Onun, Onun içinde gibi... laboratuvarlar. Aynen olacak. aynen. Ee, öğretim üyeleri devreye giriyor. Yok ders vermeye başladı zaten. Yok özellikle yapay zeka ve benzeri dersleri bizim öğretim üyeleri elektrik elektronikteki bilgisayardaki öğretim üyeleri veriyorlar. Hı hı. Ya bizim için de büyük bir deneyim. Çünkü oradaki yeteneği oradan çıkarıp ...ceviri işliyorsunuz. Doğru. Kaynağında işliyorsunuz. Şimdi yani okul seçimi arifesindeyiz şu anda. İşte 16'sında sonuçlar açıklanacak. Genellikle hani bu okul seçiminde okulun üniversite sınavındaki başarısına bakılıyor. Yani kriterlerden belki de en başta bu geliyor. Bunu nasıl e, yorumlarsınız? Akademisyen olarak hem de Doğa e, Koleji'nin e, kurucu temsilcisi olarak neyi tavsiye edersiniz? Neye bakmak lazım bir okul seçiminde? Şimdi gençler önce şu, şu kendilerini soyutlasınlar soyutlasından şundan sonrası. Ya puanıma göre, yani bu kadar puanım var, bu kadar param var gibi. Hı hı. Bu kadar iş yaparım. Ya bir kere bu konuda gözlerini kapasınlar. Yetenekleri neye daha uygun? Hı hı. Şimdi meslek evet, bazen meslek hızlı bir şekilde değiştirilebiliyor ama bir işe başlarken nasıl başlarsanız nasıl bir tabanı kurarsan, su basmanı yaparsın bir binanın. Bu konuda kendilerini bir kez çok iyi tanımaları lazım. Ona göre şekillendirsinler. Çevrenin baskısını minimalize etsinler. Ya anne babalarını dinlesinler ama dediklerini yapmasınlar demiyorum. Ama en azından görüşlerini alsınlar. Yani evet tamam puan belirleyici oluyor bazı alanlar için ama yani ben olsam büyük denizde boğulmayı tercih ederim. Çünkü bir üniversite bir kültür, bir atmosfer, bir ekosistem. Hı -hı. Yani çünkü orada oranın kulüpleri var, ortamı var, ee, camiası var, Cami evet mezunları var, Doğru. o port mezunlar dernekleri var, inanılmaz bir network evet. yani bir şey. Peki belki. değerli rektörüm, şimdi. Ee, hani İTÜ'nün doğa e, kolejine katkısını söyledik ama bu sadece İstanbul'da sınırlı kalmayacak Yok, herhalde. Ee, kaç tane kampüsü vardı Türkiye'de? 200'den fazla şu an. 200'den fazla. Eee Fransa Peki oradaki başka şehirlerdeki okullar nasıl yararlanacak İTÜ'den sizden? Neyse diğer İstanbul, Ankara, İzmir'deki aynen orada da orada onlar aynı fırsatı edindi, edinecekler. Yani bizden bazen hocalar gidecekler, bazen yeteneği yani önce biz eğitmenlerin eğitimine katkı sunacağız. Özellikle kendi bilgi becerilerimizle doğrultusunda. Demek ki anaokulundan üniversiteye kadar denen kavram sizde Gerçekleş. gerçekleşti. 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 Evet gerçekleşti. Çok teşekkür ederiz katıldığınız sağ için. Olun. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Evet bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle. Esen kalın efendim.